Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Şu an saat kaçmış hemen bakmam lazım, bir saniye. Evet, saat şu an gördüğünüz gibi üçü on altı geçiyor. Ee, bakalım bugün nasıl bir gün olacak. Şu an biraz hastayım. Ee, daha doğrusu boğazım vesaire e, sesimden de anlaşılacağı üzere e, acıyor e, ve kuru gerçekten de. Sürekli su içiyorum, çay içiyorum, bitki çayları içiyorum, bağışıklık sistemini güçlendirici çaylar içiyorum. Ee, ve bugün e, yine erken kalktım. Ee, birazdan hatta şimdi e, karnitin içeceğim. Karnitin içtikten yaklaşık yirmi otuz dakika sonra da biraz bisiklet süreceğim ev içerisinde. Bu sıralar pek spor yapamadım çünkü günlerim çok yoğun geçti. Ve hasta olunca iyicene saldım. Formu yeniden toparlamamız gerekiyor. Ee, bugün neler yapacağım konusunda e, tam bir planım yok açıkçası. Belki Hollanda'ya gidebilirim. Belki de gitmem. Ee, ancak e, kardiyodan sonra, duş aldıktan sonra ders çalışmaya başlayacağım. Yaklaşık saat dördü beşi bulur e, diye düşünüyorum sabah. Daha sonrasında da duruma göre bakacağız. Belki birkaç tane e, video editi de yapabilirim. Çünkü daha önce birkaç tane video çektim. E, daha doğrusu bir sürü videolarım var. Ancak bunları editlemek çok zaman aldığı için e, bazen vakit bulamıyorum. Bu kanalda şu an Y K S nedeniyle e, Türk Alman Üniversitesi'ne özel videolar da çekiyorum. Ama onun dışında tabii ki vlog videoları da e, gelecek yakın zamanlarda. Daha öncesinde Avusturya'ya, e, Belçika'ya ve e, daha farklı ülkelere, Polonya gibi farklı ülkelere gitmiştim. Buralarda da çok güzel e, videolar çektim ve bunlardan da e, vloglar gelecek mutlaka. Güzel bir vlog olacağını düşünüyorum. Bu seriye devam edeceğim mutlaka. O yüzden beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. O zaman keyifli seyirler. E, masamızı temizlemekle başlayabiliriz. Sabah rutinimizi yaptığımıza göre. O sırada da yaklaşık yirmi otuz dakika e, geçmiş olacak. L-karnitinin etkisini almaya başladıktan sonra e, ilk olarak e, ev içerisinde bisiklet süreceğim. Evet, bunlar da vitaminler. E, bunları da birazdan kullanacağım. O zaman masamızı temizlemeye başlayalım. Şöyle bir şey aldım geçenlerde. E, her şeyi temizleyici e, diye çevirebiliriz. Allesreiniger. Um, bakalım nasıl temizleyecek. İlk defa deneyeceğim bunu. Normalde e, çok daha farklı şeylerle temizliyordum masayı.
Camı açmayı unutmuşum. Hemen açacağım. İçeriği biraz soğuk hava bassın. Bu arada arkadaşlar hava gerçekten soğuk Almanya'da. Yani şu an Haziran'ın ikisi, bu videoyu çekerken ne zaman editleyip atarım bilmiyorum ama gerçekten buna rağmen hava çok soğuk ve sürekli yağmur yağıyor. Özellikle Aachen'da. Aachen diğer yerlere göre, duyduğuma göre, farklı şeylerden gelen arkadaşlarımın söylediğine göre daha soğuk bir yer. O yüzden sıkı giyiniyoruz. Gördüğünüz gibi uzun kollu bir polarım var. Masayı tertemiz ettik. Şimdi biraz ders çalışıp sonra kardiyo yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, ilk çalışmaya başladığım dersin adı Automatensprachen und Komplexität. Bu dersi Türkçe'ye çevirirsek otomatlar, diller ve karmaşıklık olarak çevirebiliriz. Ee, bu terim daha çok böyle teorik bilgisayar biliminin biçimsel diller, hesaplama modelleri ve bunların karmaşıklığıyla ilgilenen özel bir alt alanı ifade ediyor. Evet arkadaşlar, böyle bir bisikletim var evde. Ee, sabahları yapmaya çalışıyorum. Bu sıra aksattım biraz. Ama e, çok güzel oluyor. Çok güzel bir his oluyor aslında sabahları hareket edince böyle. Biraz daha stres atmış oluyorsunuz. Hem de e, kalori yakmak açısından, yağ yakmak açısından bence çok güzel fırsatlardan birisi. O zaman ben bir otuz dakika boyunca spor yapacağım. Sonrasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kardiyom bitti. Şimdi duşa gireceğim, ancak duşa girmeden önce tabii ki de çamaşırları çamaşır makineme atacağım. Bunu çok erkenden yapmamın sebebi şu ki biliyorsunuz yurtta kalıyorum ve çok fazla insan olduğu için burada dolayısıyla çamaşır makinesi çoğu zaman, yani günün öğlen ve akşama kadar olan ki saatlerinde dolu oluyor, meşgul oluyor. Bu yüzden bunu çok erken halletmeye çalışıyorum genelde. Şu an saate bakayım, gördüğünüz gibi saat şu an dört otuz iki. Ee, telefonda şarja koyacağım ve çamaşırları attıktan sonra bir duş alacağım. Duştan sonra da tabii ki de kahvaltı geliyor. Şimdi geldim, şu an çamaşırhanedeyim. Ee, bilmeyenler için bu şekilde görünüyor.
Hava yine aşırı kötü bu arada. Bu hafta boyunca tamamen her gün yağmur yağdı aralıksız bir şekilde. <laughs> İnanılmaz bir şey ya gerçekten. Türkiye'nin hava durumuna bakıyorum, çok güzel hava durumu. Bazen özlüyorum Türkiye'deki havayı. Evet arkadaşlar, kahvaltıyı yaptık. Şimdi tabii ki de Türk kahvesi. Burada cidden çok güzel kahveler denedim ancak Türk kahvesinden asla hiçbir zaman vazgeçemiyorum. Evet, şimdi birçok işi hallettim. Ee, sıra geldi sizden gelen yorumlara bakmak. Bazen vakit bulamıyorum, böyle bir hafta sonra vesaire cevap veriyorum. Bazen hatta iki üç haftayı bile bulabiliyor. Ancak yine de her yoruma elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Instagram'dan da bir sürü e, mesaj geliyor. Özellikle Türk Alman Üniversitesi hakkında ya da e, Almanya'da yaşam hakkında, Almanya'da üniversite okumak hakkında. E, bunları da elimden geldiğince hızlı bir şekilde cevaplamaya çalışıyorum. Ancak size önerim şu ki e, yaklaşık böyle yüz on kişilik bir Telegram grubumuz var. Şu anda yüz on kişiyiz. E, bunun linkini açıklama kısmında paylaşacağım. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa oradan sorarsanız, orada tecrübeli arkadaşlar olduğu için benim gibi ve daha fazla boş vakitleri olduğu için size severek yardım ederler. E, gerçekten herkes birbirine yardım ediyor bu grupta. E, açıklamaya linki bırakıyorum. Eğer sen de e, Türk Alman Üniversitesi ya da Almanya hakkında vesaire soru sormak istiyorsan ilk önce oradan sorarsan çok daha hızlı bir şekilde cevap alacaksındır. E, bunu sana garanti ediyorum. O zaman e, sizden gelen yorumları okuyup cevap vermeye başlayayım. Bununla ilgili bir video da çekeceğim bu arada yakın zamanda. Yani e, sizden gelen sorular şeklinde bir video olacak. Onu da takip etmek için e, beni takip etmeyi unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Genelde haftada bir gün böyle video atmaya çalışıyorum. Bazen derslerim çok yoğun geçtiği için vakit bulamıyorum. Ancak ilerleyen zamanlarda umarım daha çok video atacağım. Ee, video içeriklerim de zamanla değişiyor. Bu aralar daha çok vlog tarzı içeriklere kaydım. İleride daha değişik içerikler de karşınıza çıkacak. Ee, bilgisayarda oldukça fazla zaman geçiriyorum. Bu yüzden gözlerim ağrıyor. Ama bir gün umarım bunlara değecek. Evet arkadaşlar, yavaştan gün aymaya başladı. Şu ana kadar birçok şey yaptım. Kahvaltı yaptım. Çamaşırları kurutmak üzere astım. Ee, onun dışında günlük rutinimizi de yaptık tabii ki de. Biraz da ders çalıştık, kardiyo yaptık vesaire. İşte sabah kalkmayı bu yüzden çok seviyorum. Ee, gece kalkmayı daha doğrusu. Çünkü çok fazla şeyi başarmış oluyorsunuz gün daha aymadan. Ee, şimdi de e, tabii ki her sabah yaptığım gibi A dört kağıda çalışacağım derslerin isimlerini yazdım. Bugün içerisinde bu derslere bakacağım. Onun dışında e, Burcu ile bir tane röportaj yapmıştım. Burcu diye bir arkadaşımla. O konusu da aslında şu ki e, Almanca bilmeden İngilizce bir şekilde Almanya'da nasıl bachelor okuyabilirsiniz? Bunun hakkında bize taktikler vermişti. O da çok enteresan bir röportaj olacak. O yüzden e, takipte kalmayı unutmayın. İlerleyen zamanlarda onu da paylaşacağım. Bu yüzden bugün onu da editleyeceğim. Um, onun dışında eğer hava düzelirse, ki hiç ümidim yok. Hava düzelirse Hollanda'ya gidip e, orada kahve içme fikrim var. Arkadaşlar, ders çalışmaya ilk başladığım zaman sınırlarımı zorluyorum. Böyle yaklaşık bir buçuk iki saat boyunca arasız bir şekilde çalışmaya çalışıyorum. Ondan sonraki süreçte ise çok ufak bir ara verip e, bir saate aşmayacak şekilde çalışıyorum. Evet arkadaşlar, hava aniden güzelleşti. Yağmur durdu şu anlık. Ben de bu e, fırsattan yararlanıp Hollanda'ya gideceğim. Saat şu an yaklaşık e, on dört ve saat on dörde kadar e, tabii ki ara vererek çalıştım. Öğlen de yemek yedim. Şimdi Hollanda'ya gidip bir kahve içmeyi planlıyorum orada. Biraz da şehrin tadını çıkartmaya gideceğim yer Maastricht. E, buraya yakın bir yer. Aslında sadece kırk beş dakika vesaire sürüyor otobüse. Ve ulaşımım da bedava çünkü e, Deutschland Ticket yani Almanya e, biletinden yararlanabiliyorum buradan da. E, bu yüzden gerçekten çok pratik. O zaman şimdi hemen hazırlanıp çıkıyorum.
Free as a bird in the sky, that is what you are. Breathe and you know you're alive. Feel the beat of your heart. Well, I
Evet arkadaşlar, şu an Maastricht'e geldik. Vlogumuza devam ediyoruz. Hava gördüğünüz gibi çok kötü. Ee, bugün neler yapacağımızı henüz planlamadık ama az önce oyun alanına gittik. O oyun alanında e, birkaç tane oyun oynadık böyle. Resmen çocukluğumuza geri döndük. Tabii ben yendim arkadaşımızı.
tomorrow.
Live for today. Keep chasing the sunshine and go out and play.
Bakalım bugün nasıl devam edecek? Bakalım Maastricht nasıl bir yermiş? İlerleyen zamanlarda tekrar e, videolar çekeceğiz.
Listen, I wanna be there with you no matter where you go. Life is a table for two, and we're starting the show. Well, I'm gonna spread my wings and fly so high up above the clouds. You know that time doesn't wait for your dreams. We're living right here and now. Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep chasing the sunshine. And go out and play.
Yiyoruz doymuyoruz ha. Değil mi? Evet arkadaşlar, bugün size Hollanda'nın güzel ve tarihi şehri Maastricht'ten bahsedeceğim. Maastricht, Hollanda'nın güneyinde Belçika ve Almanya sınırına oldukça yakın bir konumda yer alıyor. Tarihi Romalılar dönemine kadar uzanan bu şehir, büyüleyici mimarisi ve zengin kültürel mirasıyla bilinir. Maastricht aynı zamanda Avrupa Birliği'nin temellerinin atıldığı yer olarak da önemli bir yere sahiptir. bin dokuz yüz doksan iki yılında imzalanan Maastricht Antlaşması Avrupa Birliği'nin kurulmasını sağlayan kritik bir dönüm noktasıydı. Şehrin sokaklarında dolaşırken Orta Çağ'dan kalma yapılar, büyüleyici meydanlar ve tarihi kiliselerle karşılaşmak oldukça mümkün ve çok sayıda kafe, restoran ve butik mağazalarıyla da oldukça canlı ve dinamik bir atmosfere sahip. Özellikle Maastricht Üniversitesi uluslararası öğrencilere ve modern eğitim anlayışıyla dikkat çekiyor. Kısacası bir gün buraya yolunuz düşerse mutlaka bu tarihi zenginliğiyle öne çıkan şehri ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz içerikler hoşuna gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımı takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.